Kaybol.
Of of, kafam kazan gibi.
Ne oldu? Hayrola?
Tarih sınav var. Haberin yok galiba.
Adamın bütün gece çalışmaktan kafası kazan gibi olmuş. Aa, bu da pul pul.
<laughs> Çok komik.
Oğlum sakın çalışmadın deme. Yoksa hapı yutarız.
Kopya hazırlama sırası bendeydi. Mecburen çalıştım tabii.
Onu bunu boş ver. Mal hazır mı ondan haber ver.
Sizin bu organize hallerinize hastayım. Öküz gibi çalışıyorsun. Bir kere de bu iyiliği sen yapsan ne olur sanki?
Bu iyilik değil, kötülük oldu bence.
Bozacının şahidi süreci. Sen de aynısın. Kitabı yalayıp yutmuşsundur şimdi.
Hadi dostlar tartışmayalım şimdi. İyi olan kazansın. Ya arkadaşlar, bu konular çok basit. Bunların nesine kopya çekiyorsunuz anlamıyorum ya.
Doğancan, sen zaten hiçbir şey anlamıyorsun. Olay kopya çekmek değil, amaç kopya çekmek. Çalışsak zaten yaparız.
Tabii tabii. Sen çok zekisin. Bunu hepimiz biliyoruz. Çalışsan okul birincisi olursun be. Ama sonra. <laughs> Lan kopyacı olduğun halde tüm notların toplamı 50 bile etmiyor be. Sen hep çalışsan ne olacak? <laughs>
Eren sen korkalara sahip çıkmayı başar yeter. Yakayı ele vermeyelim.
Rıfatcan şunları daha güzel yazsaydın ne olurdu sanki?
Çok meraklısı değilim. Beğenmiyorsan sen yazsaydın.
Bir dahaki sınava ben de zaten sıra. O zaman görüşürüz.
Bendekilerde bazı yerler eksik mi ne?
Yok bu oğlum, aynı görmüyor musun? Konular hakkında hiçbir fikrin yok ki tabii. Nereden bileceksin? Ben sen okulda olduğundan bile şüpheliyim zaten. Sen aslında yoksun da bu senin yansıman mı?
Yavrum siz hepiniz kafayı yemişsiniz.
Oho, uçmuşsunuz. Vallahi olmazsınız.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Hoca geldi.
İyi günler. Sağ ol. Evet, oturun. Sıranın üzerinde herhangi bir şey kalmasın çocuklar.
Hocam sorular zor mu?
Rıfatcan soruları sizin seviyenize göre hazırladım. Yani basit. O yüzden bildiklerinizi istiyorum. Yanlış yollara sapmaya kalkmayın.
Hocam bize güvenmiyor musunuz? Biz hiç öyle şeyler yapar mıyız?
Tabii tabii Eren, en çok sana güveniyorum.
Ben yapamadım işte.
Ya inanmıyorum ya. Hoca bütün sınav boyunca başında bekledi.
Hocaya çok güven verdin ya ondandır.
Ama geçme be. Sağda solda konuşuyorsun. Adım çıktı sonunda.
Batça! Ulan gerizekalı! Ne biçim yazmışsın? Okuyacağım diye kör olacaktım az daha. Sınav senin kopyalarını okumaya çalışmakla geçti.
Ben size demiştim bu gerizekalının yazısı okumayın diye. Siz beni dinlemediniz ki.
Önüne geçsin. Zaten ikimizinki de iyi geçer her zaman.
Ne oldu arkadaşlar? Bir sorun mu var? Kesme sen de.
Ne haber Doğancan?
Günaydın, iyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de günaydın. Seninle bazı görüşeceklerim var. Bir ara uğra görüşelim, olur mu?
Olur hocam.
İyi dersler.
İyi dersler hocam.
İyi Doğancan, senden.
İyiyim.
Bak Doğancan, sana ne diyeceğim.
Ne oldu, hayrola?
Biliyorsun oğlum, önümüzdeki hafta fizik sınavı var. Bize bir kıyak yaparsın artık.
Ne gibi, anlamadım.
Kopya hazırlama sırası Gözde'de. Ama bu kız daha kitabın şifresini çözemiyor. Kopya nasıl hazırlasın?
Salak şey sen de.
Yalan mı kızım? Fizik kitabını yabancı dil kitabı zannetmiştin geçenlerde.
İyi be, sen onun kitap olduğunu anlamakta bile zorluk çekiyorsun.
Size daha önce de dedim. Bu konularda size yardımcı olamam diye.
Dürüst çocuk. Yine gözlerimi yaşarttı. Ağlamak istiyorum.
Bu iğneyi aldırmayın. Size ben bir çözüm bulacağım.
Vay vay vay. Soner ders çalışmaya başladı galiba.
Hayır canım. O plan ancak sen ve senin gibiler yapar. Yani o plan herkes yapabilir. Benimki muhteşem, orijinal ve ancak cesaretli insanların yapabileceği bir plan olacak. Cesaret mi?
Vay vay vay. Burnuma kötü kokular geliyor.
Ne dostum, söyle çabuk.
Evet evet, söyle çabuk, çok heyecanlandım.
Patlamayın. Çok yakında açıklayacağım. Biraz daha olgunlaştırmam lazım.
Sınava bir hafta kaldı. Acele et bence dostum.
Vakit var. Bu süre benim için yeterli.
Hoca geldi.
Doğancan, bak seninle bazı konuşacaklarım var.
Ne oldu hocam, hayırdır?
Ya sen ve arkadaşların hakkında.
Arkadaşlarım mı?
Evet. Sen arkadaşlarından farklısın. Belki farkındasın. Biliyorum ama arkadaşların da kötü çocuklar değil. Sınıfta onlar da iyi çocuklar. Yalnız bazı farklılıklar oluşuyor aramızda.
Evet haklısınız hocam. Bazı konularda onlarla uyuşamıyorum.
Onun için ben de bu konuda senin zarar görmek istemiyorum. Bazı şeyleri konuşmak istiyorum seninle.
Hocam onlarla yıllardır arkadaşım. Aslında iyi çocuklar da işte şartlar bence.
Evet Doğancan, ben de her şeyin farkındayım. Onlar da iyi çocuklar ama sen onlardan farklısın. Sen daha bilinçlisin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu hiçbir zaman unutma. Kötülük insana her zaman cazip gelir, allı pullu gelir.
Ama asıl olan doğruluktur. Doğruluk her zaman kazanır. Doğru yolda yürürken zorluklarla karşılaşırsın. Doğruya ulaşmak her zaman zordur ama sonuçta zafer doğrunundur. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma Doğancan.
Sağ olun hocam. Niye bilmiyorum ama bunları duymak gerçekten hoşuma gitti.
Hadi iyi dersler. Görüşmek üzere.
Kafayı yiyeceğim ha.
Bir kere değmiş şu kafayı be. Ne kafaymış arkadaş, yeye bitmedi ya.
Be gerizekalı, bir de seninle uğraşmayayım şurada.
Ne oldu yine?
Fizik sınavı vardı, ben hiç çalışmadım.
Sorma. Sanki beni bir saat bombaya bağlamışlar da geri sayımı seyrediyorum.
Tamam arkadaşlar, panik yok. Soner'le planı hazırladık sayılır.
Nasıl yani? Ciddi misiniz siz Rıfatcan? Soner ne diyor bu?
Evet arkadaşlar, muhteşem çalışmam artık sonuca çok yaklaştı.
Helal adamım. Hadi anlat şunu ya. Çok heyecanlandım.
Teknik açıklamanı size Rıfatcan yapacak.
Evet arkadaşlar, bu okulun planı ve şuralarda kameralar. Buralar ise kameraların görmediği kör noktalar.
Bu ne şimdi?
Soruları çalacağız salak, bari bunu anla.
Buna çalma demeyelim de emanet alma diyelim. Çünkü tekrar yerine koyacağız.
Nasıl çalma değil? Bu düpedüz hırsızlık. Hadi dostum, fizikten senin de zorlandığını biliyoruz. Her şey çok kolay olacak.
Siz kafayı yemişsiniz, hatta çıldırmışsınız. Bırak Ahmet şunu ya. Her zamanki oyun bozanlı işte.
Bu öyle böyle bir şey değil. Sonu çok tehlikeli ve kötü olabilir.
Hiçbir şey olmaz. Bütün ayrıntılar düşünüldü. Tereyağından kıl çeker gibi olacak.
Ben bu işte yokum. Bence siz de yapmayın. Hadi bana eyvallah.
Evet, ben de yokum.
Hadi be, anca gidersin.
Ya vallahi bundan ben de şüpheliyim ha. Daha önceden hiç böyle bir şey yapmamıştım.
O öteklere sen de mi katılacaksın?
Ya ne bileyim işte.
Neyse, ayrıntıları akşam kafede konuşuruz. Yarın akşam da operasyonu başlatıyoruz.
Evet, şuradan arkadaşlar.
Eller yukarı. Kıpırdamayın. Ellerinizi havaya kaldırın.
Oğlum var ya, şimdi hapı yuttuk.
Ulan senin planın içine edeyim. Daha içeri bile giremedik lan.
Kesin sesinizi. Konuşmayın. Arkanızı dönüp duvara yaslanın. Ne yapıyorsunuz bu saatte burada?
Abi biz geziyorduk sadece ya.
Kıpırdama. Kıpırdamadan konuş.
Yol geçen hanımı. Burası okul. Ne işiniz var sizin burada?
Ha, adam lafı koydu. Cevap ver bakalım.
Abi haklısın. Bir yanlışlık yaptık, affet ne olur.
Tamam. Defolun buradan. Kaybolun. Bir daha sizi burada görmeyeceğim.
Ne oldu hayrola? Ne bu suratlar? Operasyon başarısız geçti galiba.
Sen ne diyorsun ya? Dün akşam az kalsın postu deldiriyorduk.
Ulan var ya, az kalsın dün akşam korkudan altıma ediyordum.
Ne oldu ya? Şunu daha düzgün anlatsanıza.
Aha bunlara uyduk. Az kalsın başımıza iş alacaktık.
Sorma, ucuz atlattık vallahi.
Siz niye beni suçluyorsunuz ki? Siz hatayı en başta yaptınız. Adam gibi çalışacaktınız. Ya da çalışacaktık.
Dün bana bahsettiğin şeyi yaptın mı?
Evet, belli olmuyor mu?
Evet, bayağı belli oluyor.
Umarım işe yaramıştır.
Umarım. En azından bazı şeyleri çok hafife almamak gerektiğini öğrenmişlerdir.